Altınlara değmeden Subway Surfers oynamaya çalışmak. Dur bak. Şöyle atla. Arkadaşlar bu arada karakterimin kostümünü değiştirdim. Beyazdı siyah siyah oldu. Siyah yaptım. Siyah çok güzel yakıştı. Bir de önünde gözlük var. En iyi bence kostüm bu. Siyah olan çok iyi bir kostüm. Sevdim ben. Neyse gelelim ana konuya. Şu an Subway Surfers'te altın oynamıyorum. Hep ve fakir kaldım. Altınlara değmeden oynaya oynaya fakir kaldım. Ve artık bu konuyu değiştirmek istiyorum. Arada artık çekeceğim. Arada arkadaşlar bu videoyu shorts'a yükleyemeyeceğim. Çünkü uzun video bu. Bu Sen konuşurken de ölmezsin be dostum. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu yükleyemeyeceğim. Shorts'a uzun video da izleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.